Feneryolu Marmaray ve Özgürlük Parkı'na 100 metre mesafede. Özgürlük Parkı hemen şurada. Duvarlarını görüyorsunuz. Hemen dairemiz de bu. 3+1 145 metrekare net. Evet, yanlış duymadınız. 3+1 145 metrekare net kullanım alanı. Giriş kat söylüyorum diyorum. Çünkü buradan giriş kat olmuş oluyor ama kot olarak bayağı yüksektir. Hani buradan birinci kat gibi düşünün. Zaten 4 katlı bir bina. Güzel yeşillikler içinde. Dairenin içini gezelim şimdi. Dairenin içinde bazı tadilatlar yapılacak. Burada bir tuvaletimiz var, misafir tuvaleti. Salonumuz 52 metrekare. Böyle yeşilliklere bakan, yazın çok güzel yeşillik oluyor burası. Yine şu anda bile çok hoş. 52 metrekare salon. Merkezi ısınma sistemi. Çok güzel bir balkonumuz var. Geniş. Salonun iki yerden kapısı var. Birisi mutfaktan servis yapmak için kolaylık olsun diye bir kapı var. Burada da bir balkonumuz var mutfakta. Mutfak yenilenmiş. Hani 7-8 sene evvel. Burada da bir balkonumuz var dediğim gibi. Odalar bölümüne geçiyoruz. Bir odamız var 14 metrekare. Bir tane daha balkonumuz var burada. İki odadan da çıkış var bu balkona. Bu balkon da gayet keyifli ve geniş. Toplam 3 balkon var bu evde. Banyomuz. Banyo seramikleri meramikleri komple yenilenecek. Geniş bir banyo. 7 metrekare. Diğer oda 10 metrekare. Bu balkona çıkış var yine bu odadan. Ebeveyn odası 21 metrekare.
Salonumuz gayet geniş.